Değerli Manisalı hemşehrilerim, değerli basın mensupları, bugün de 12. ay, yılın 2024 yılının son ayının güvenlik hizmetlerine ilişkin temel bazı göstergeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle emniyetimiz, jandarmamız, vatandaşlarımızla, Manisalı hemşehrilerimizle koordineli bir şekilde bu hizmeti en iyi bir şekilde sunduğunu ifade edeyim. Başlangıçta hem bütün hemşehrilerime hem güvenlik kuvvetlerine, jandarmamıza, polisimizin her bir ferdine teşekkür ettiğimi ifade etmek istiyorum. Suç ve suçlularla mücadelede bu yüksek derecedeki performansın en önemli kriterlerinden birisi bunların aydınlatma oranlarıdır biliyorsunuz. Bu aydınlatma oranlarında da %96'nın üzerinde emniyetimizin ve jandarmamızın suçları aydınlattığını ifade etmiş olayım. Yine güvenlik kamu hizmetlerini yüksek derecede olumsuz etkileyen diğer bir husus da ceza aldığı halde yakalanamayan insanlar. Bunların tekrar suç işleme oranıyla hem geleceğimizi güvensiz bir ortama sürüklemekte hem de adalet duygusunun pekişmesi açısından bunların bir an önce yakalanması gerekiyor. Bu anlamda da bir seferberlik ruhuyla hem emniyetimiz hem jandarmamız tarafında 12. ayda sadece Aralık ayında 376 kişi yakalanmıştır. Hapis cezası kesinleşmiş olup aranan kişiler arasında yüksek bir oranla bu ayda yakalama olduğunu ifade edeyim. Keza yine toplumda bir hassasiyet konusu olan özellikle muhacirlerle ilgili göçmen kaçakçılığı ve insan ticaretini yapan insanlarla ilgili Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda Anadolu'nun dört bir tarafında çok nitelikli çalışmalar yaptığını kamuoyunun malumu. Bu çerçevede de emniyetimiz ve jandarmamız mütemadiyen operasyonlar yapmaktadır. Dönem içinde yine iki organizatör ve bir araç ele geçirilmiş. Yakalanan düzensiz göçmenler de ilgili yerlere teslim edilmiştir. Keza emniyet ve jandarmamızın Kaçakçılıkla mücadelede yüksek derecede bir performansla faaliyet icra etmektedir. Sürekli operasyonlarla gözaltına alınan şahıslar 43 ve bunlardan 4 kişinin de adli kontrol aldığını söylemeliyiz. Bununla beraber bu güvenlik hizmetlerini iyileştirmek için hem geleceğimizi hem gençliğimizi yüksek derecede bir riske maruz bırakan zararlı maddeler, bu zararlı maddelerle ilgili mücadele bütün birimlerimizde müdahil olmaktadır. Vatandaşımız müdahale olmaktadır. Her anne baba müdahil olmaktadır. Öğretmenlerimiz, imamlarımız, spor teşkilatımız, meslek kuruluşlarımız, üniversitelerimiz topyekün zararlı maddelerle mücadele eylem planının tedbirlerini yürütüyoruz. Bunun madde arzı, madde talebi ve rehabilitasyon faaliyetlerinden oluşmaktadır. Madde arzı ile ilgili özellikle adli makamlarla koordineli olarak emniyet ve jandarmamızın yapmış olduğu nitelikli çalışmalar var. Sokak hakimiyeti, suç ve suçlarla mücadele, özellikle bu zehir tacirlerinin etkisiz hale getirilmesi, hareket alanlarının sıfırlanması, önleyici tedbirlerin alınması önem arz ediyor. Suça bulaşmış olanların da en kestirme yoldan yakalanıp adli makamlara teslim edilmesi, müeyyide ile karşılaştırılması olmazsa olmazımız. Bu çerçevede sadece 12. ayda 2024'ün 49 tane operasyon yaptık. Gözaltına 354 kişi aldık ve bunların 41 kişisi tutuklanmış oldu. Çocuklarımızı, gençlerimize bu anlamda zarar verecek narkotik suçlar çerçevesinde 21 kişi de adli kontrol almış oldu. Memleketin birliği, bütünlüğü yönünde milletimizin bir hassasiyeti var. Bu hassasiyetin tercümanı olarak devletimiz ve kolluk birimlerimiz amansız, fakatsız mücadeleye devam etmektedir. Terörle mücadele çalışmaları çerçevesinde de dönem içinde ilimizde 7 tane operasyon yapıldı. Gözaltına alınan 10 kişi var. Bunlardan 4'ünün tutuklandığı, 3'ünün de adli kontrol aldığını ifade edelim. Keza asayişe müessir diğer olaylarla ilgili de faaliyetlerimiz hem önleyici kolluk hem adli kolluk faaliyetleri en nitelikli bir şekilde ifa edilmektedir. Dönem içinde maalesef Saruhanlı'da bir kasten öldürme olayımız oldu. Bu çerçevede de 3 kişi tutuklandı, 6 kişi de adli kontrol almış oldu. Bunu da bu tür olaylarda, olay sonrasından da suçların aydınlatılması yönünde çok organizeli bir şekilde nitelikli çalışmalarla emniyetimiz, jandarmamız koordineli çalışarak bu faaliyetleri, bu suçlular ve bilinmezleri aydınlatmaktadır. Bu yönden de tekrar Kolluk birimlerimize teşekkür ediyoruz. Yine dönem içinde maalesef bir kasten yaralamamız vardır Yunus Emre'de. Buna ilişkin de 3 tane tutuklunun olduğunu ifade etmiş olalım. Evet, artık yıl sonu 12. ayının özellikle güvenlik hizmetleriyle ilgili temel göstergelerini paylaşmış olduk. 2024 yılının genel değerlendirmesinde asayişe ilişkin önümüzdeki hafta içinde yapacağız. Bu vesileyle tekrar bütün Manisalı hemşehrilerime güvenlik hizmetlerini iyileştirmek için vermiş olduğu katkı ve katılımdan dolayı teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı yıllar diliyorum.